Kıymetli dostlar, hepinize hayırlı vakitler diliyoruz. Peygamber Efendimizin sünnetlerinin hikmetlerini anlatmaya devam ediyorduk. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Malumunuz Peygamber Efendimiz veda hutbesinde bize iki güzel emanet bırakmıştı. Bunlar Kur'an-ı Kerim ve sünnet, yani kendi hayatı, kendi yaşamı. Tabii sünnetini yerine getiriyoruz, yaşıyoruz ama önemli olan bunu yaşarken anlamını bilerek, bize faydasının nasıl olduğunu bilerek yaşamak daha kıymetli olur diye düşünüyoruz. Bu videomuzda ise size banyodan çıktıktan sonra ayaklarımıza soğuk su dökmenin hikmetini anlatacağız. Hadis aynen şöyle: hamamdan çıktıktan sonra, yani banyodan çıktıktan sonra ayaklarınıza soğuk su dökün. Şimdi araştırmalar neticesinde şöyle bir sonuç ortaya çıkmış. Ee, bunun ne tür faydası var? Yani neden ayağımıza soğuk su döküyoruz? Bunu aktaracağız inşallah. İnsan banyo yaptığı esnada özellikle sıcak suyun ve sıcak ortamın etkisiyle kanın akışı, hareketliliği yavaşlıyor. Hatta şu duruma geliyoruz aslında. Kan ağırlıkta bacaklara ve ayaklara doğru gittiği için uzun süre maalesef yukarıya doğru kan akışı olmadığı için de insan baş ağrısı çekebiliyor. Zaten hadisin başka bir rivayetinde de ayağınıza soğuk su dökün, baş ağrısını dindirir şeklinde. O yüzden soğuk su dökmenin neticesinde kan akışı hareketleniyor. Yani vücuda giden o hareketlilik kanın da hareketlenmesini sağlıyor. Ve banyo esnasında tabii o uzun süre kaldığımız sıcak ortamın neticesinde kısa bir işlemde belki de vücudumuzun daha sağlıklı bir şekilde hayata kaldığı yerden, yani dışarıya çıktıktan sonra kaldığı yerden devam etmesini sağlayabiliriz. Bu sünnetin şöyle bir faydasını da e, bağlantılı olarak ifade edeceğiz. Yemek esnasında mesela su tüketimi ile ilgili mümkün mertebe yemekten e, yarım saat, bir saat önce tüketmek ve yemekten yarım saat, bir saat sonra tüketmek. Bunun da e, şöyle bir hikmeti var. Yani yediğimiz besinlerin vücudumuza tam manasıyla dağılabilmesi, tam manasıyla fayda sağlayabilmesi akabinde sıvı tüketimini gerçekleştirmemiz gerekir. Yine bununla bağlantılı olarak şunları ekleyebiliriz. Hem e, fayda noktasında hem de bilimsel olarak yapılan araştırmalar neticesinde insan sağlığına faydasını şöyle aktarabiliriz. Mesela meyve yedikten sonra su tüketimini yapmamalıyız. Neden? Çünkü meyvenin içerisindeki o besinler su tüketimiyle birlikte maalesef vücudumuzda asitin artmasına sebep olur. Yine farklı bir madde olarak şunu ekleyebiliriz değerli dostlar. Tatlı yedikten sonra kesinlikle su içmemeliyiz. Hatta bu noktada böyle kadim eski güzel bir atasözü var. Ye tatlıyı, içme suyu, yakarsa yaksın. Ye yağlıyı, iç suyu, donarsa donsun. Hem bu vesileyle sözün içerisinde şunu da anlamış oluyoruz. Ee, yağlı bir yemek yediğimizde akabinde su içebiliriz. Tabii hemen ardında değil, biraz e, bir yarım saatlik bir zamanın geçmesini bekleyebiliriz.
Değerli dostlar, vücut dengesi çok önemli. Özellikle tüketim noktasında yediklerimiz ve içtiklerimiz noktasında vücudu dengede tutabilmek çok önemli. Bununla ilgili sünnet olan her şeyi yerine getirmek, mesela Peygamber Efendimizin başka bir sünneti yine bağlantılı olduğu için burada ifade etmek istiyoruz. O da şudur: midenin üçte birini yemek, üçte birini su ve üçte birini hava ile doldurun diyor Peygamber Efendimiz. Şimdi baktığınız zaman midenin gerçekten rahat bir şekilde hareket edebilmemiz için özellikle ya da vücudumuzun sağlıklı bir şekilde işleyebilmesi için bu kısım çok önemli. Biz tıka basa dolduruyoruz. Adeta artık böyle yemek, yani yemek borusu dolacak kadar tüketiyoruz. Ondan sonra bir rahatsızlık başlıyor, böyle bir çökme başlıyor. İşte bunun sebebi sofrada böyle sünnet olacak şekilde kalkmadığımız için ya da su tüketimini dengede tutmadığımız için maalesef sıkıntı yaşayabiliyoruz. Sağlığımız için özellikle bu noktalara dikkat etmemiz gerekir ve şöyle bir avantajımız var aslında. Sünnete uyduğumuz esnada hem ibadi olarak, manevi olarak sevap kazanmış oluyoruz, hem de sağlığımızın daha iyi bir şekilde hayatımıza katkıda bulunmasını gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu noktada böyle bir faydası var ve videomuzu burada nihayete erdiriyoruz. Farklı bir sünnet ve hikmetini anlatmak videosuyla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.